Merhabalar, Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Eski kanalımdan beri takipte olduğum, merak ettiğim, sizin de çokça merak ettiğiniz, sonuca ulaşamayan, kavuşamayan fakat bazı şeylerin çokça gün yüzünde bulunduğu, konuşulduğu, yine Müge Anlı'nın dediği gibi ekranlarda fotoğrafının çekildiği bir konudan bahsedeceğiz. Metin Necla Büyükşen çiftinden bahsedeceğiz. Cinayetin tek tanığı, görgü tanığı, görgü şahidi Büşra'dan bahsedeceğiz. Büşra'nın anlattıkları, Büşra Büyükşen'in anlattıkları, en küçük kızın bu olaya şahitlik ettiği ilk günlerinde verdiği röportajlar, sonrasında verdiği ifadesi ve Müge Anlı ile yüzleşmesini konu alacak bu ilk bölümde. İkinci bölümde mehir mevzusundan ve son bölümde de Konya'dan sizden gelecek olan haberlerden bahsedeceğiz. Bu üç bölümlük olay analizini umarım siz de farklı bakış açılarınızı paylaşırsınız yorumlarda. Dersinde Büşra'nın ilk haber merkezlerine yaptığı röportajları anlatıyorum. Daha sonrasında Müge Anlı ile yüzleşmesi var ve ifadesi. Büşra ne anlatmıştı? Gözünü kırpmadan anlatmıştı ne anlattıysa. Tedirgin bakışları vardı ama gözünü hiç kırpmıyordu. O röportajları, linkleri açıklamaya koyacağım. Siz de oradan takip edebilir, izleyebilirsiniz. Ee, diyor ki Konya'nın İsmil Mahallesi üç Eylül iki bin on sekiz Pazartesi günü yirmi üç sıralarında müstakil bir evde oturan Metin Necla Büyükşen çifti kızları Büyükşen'in gözleri önünde maskeli kişi ya da kişilerce canice öldürüldü. Kızları Büşra ise sağ kurtulmayı başardı. Bu olayda en dikkat çeken nokta da en dikkat çeken nokta ise cani saldırgandan sağ kurtulan evin küçük kızı Büşra idi. O her şeyi görmüş, şahitlik etmişti. Önce İhlas Haber Ajansı'na verdiği ifadeyi, sonrasında Anadolu Ajansı'na ve Müge Anlı ile Tatlı Sert programında jandarmaya verdiği ifadesini incelemek istiyorum. İncelemem sırasında deşifrem nokta com'u kullanacağım ve aynı zamanda hangi videolardan faydalandığımı açıklamadaki linklere ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. İhlas Haber Ajansı'na verdiği ifadesinde diyor ki, normal bir gündü, babam camiden gelmişti. Annemle biz çay içmiştik, oturuyorduk. Babam geldi, arabayı içeri aldı, üzerini değişti, oturdu, üzerini çıkardı. Daha sonrasında biz kapının açıldığını duyduk. Misafirlikte olan abimle yengemin geldiğini düşündük. Çok geçmedi, kısa bir süre sonra kapıda bir adam belirdi. Bilmiyorum kim, maskeli, elinde tüfek var, hiçbir şey söylemeden babamı vurdu. Daha sonra bize doğru yöneltti. Tüfek tutukluk yaptı. Herhalde bilmiyorum tüfekle uğraştı ama ben o sırada çok yalvardım, bağırdım. Yalvarıyorum vurma dedim. Daha sonra önümde çaydanlık vardı. Çaydanlığı adama doğru fırlattım. O da çaydanlığa karşılık verdi. Ben yere düştüm. Burada aklınıza takılan birçok şey olacak tabii ki bu ifadelerde ama daha sonrasında yorumlamak istiyorum sizinle. Çaydanlığa karşılık verdiği ifadesini daha sonraki ifadelerinde de paylaşıyor. Bunun tam olarak fiziki anlamının ne olduğunu bilmiyorum. Adam balkona çıktı ama odanın penceresinden adamı görüyorum.
Hala tüfekle uğraşıyor. Hemen ayağa kalktım. Anne kaçsana dedim. Annem halıya doğru, e, annemi halıya doğru asıldım ben. Annem zaten şoka girmişti ve sürekli Allah diye bağırıyordu. Ben hemen arka odaya kaçtım. Bari dedim yardım çağırayım. Pencereye doğru yöneldim. Kaçacağım, arkamdan geldi. Annemin vuruluşunu görmedim. Tüfek sesi duymadım. Zaten babamı vururken de çok az bir ses çıkmıştı. Beni pencereden asıldı, yatağa itti. Dipçikle vurdu. Yine tüfekle uğraştı. Yatakta da çok yalvardım. Zaten bir boğuşma olmadı. Güçlü bir insan değilim. Karşılık veremedim. Dokunmadım da zaten. Arada yalvardım ona. Dipçikle kafama kafama çok vurdu. Daha sonra ben sersemlik yaşadım. Ama bilinçli bir şekilde ben gözlerimi kapatıp yatağın üzerinde bekledim. Daha sonra çıktı gitti odadan. Çıkışına da bakmadım. Bir süre sonra yataktan kalktım, kapıya doğru yöneldim. Odanın kapısına, annemin bulunduğu odaya doğru baktım. Kapıyı kapatmış, adamın gidip gitmediğini de bilmiyorum. Cesaret de edemedim odaya girmeye. Ben pencereden çıktım. Yan tarafta eski bir tuvaletimiz vardı. Onun penceresine geçtim. Oradan yola aşağıya doğru atladım. Daha sonra yol boyu koşmaya başladım. Yolda denk gelen bir arabayı durdurdum. O da beni jandarmaya götürdü. Jandarmayı eve getirdik. Sonra beni hastaneye kaldırdılar. İkisi de vefat etmiş. Şu an bir korkumuz var. Çünkü annem babam sorunlu insanlar değil. Şüphelendiğimiz bir insan da yok. Çünkü gayet kendi hallerinde insanlar. Köy halkı da bu yüzden çok tedirgin. Annemle babam gibi insanın başına böyle bir iş gelmiş. Kim olduğunu bilmiyoruz. Köy halkı korku içinde bir şey gördülerse sakladıklarını düşünüyor. Onlara da buradan seslenmek istiyorum. Annem babamın başına böyle bir şey gelmiş. Allah korusun, Allah göstermesin, yarın bir gün onların da başına bir iş gelebilir. Bir şey gördülerse, duydularsa Allah rızası için söylesinler. Bu İhlas Haber Ajansı'na paylaştığı, verdiği ilk röportajlarından birisi ve daha sonra Anadolu Ajansı'na veriyor, bir röportaj daha veriyor ve aynı şeyleri anlatıyor. Ee, bir eksik bir fazla, öyle söyleyeyim. Babam yatsı namazından gelmişti. Saat yirmi bir yirmi iki civarı, erken bir saat oturuyorduk. Annem, babam ve ben üçümüz, kapı açıldı. Bir anda içeri biri girdi. Dış kapının açıldığını biz duyduk ama hani abim misafirlikteydi, o sandık, tepki vermemiştik. Daha sonra birden odaya bir insan girdi. Maskeli, tanımıyorum, etmiyorum. Kim olduğuna dair bir fikrim yok. Hiçbir şey söylemedi, babamı vurdu. Direkt babama döndü. Hani babam ellerini kaldırdı ona karşı ama hiç yerinden doğrulmadı. Fırsatı olmadı çünkü. Çok ani oldu her şey. Daha sonra annem krize girdi. Silahı bize doğru doğrulttu ama silah tutukluk yaptı sanırım. Çünkü aceleci bir şekilde silahla uğraşıyordu. Tüfekle uğraşıyordu. Daha sonra ben ona orada çok yalvardım. Yalvarırım, vurma dedim. Daha sonra önümde çaydanlık vardı. O çaydanlığı fırlattım. O da karşılık verdi. Yere düştüm.
Daha sonra e, çıktı balkonda silahla uğraştı diyor. Bu ikinci ifadesi kendisinin. Burada şunlardan bahsediyor. Aslında ortak ifadede benim e, konuşmak istediğim Müge Anlı ile çarpıştığı o yere kadar konuşmak istediğim bir şeyler var sizinle. E, katil o kadar soğukkanlı ki ve tabii ki Büşra da çok soğukkanlı. Bunları anlatırken gözlerini bile kırpmıyor. Öyle bir şok geçirmiş. E, katil de öyle soğukkanlı ki içeride işleyeceği cinayetin önceden planını yapmamış olmalı ki e, silahının tutukluk yapması anında yedek herhangi bir şey kullanmadan e, can almak kastıyla girdiği evde e, onları darp ederek ya da herhangi bir şekilde öldürmeyip inatla o silahla öldürmeyi tercih ediyor. Tutukluk yapınca da çıkıp balkonda bu silahı tamir etmeye çalışıyor. Bu arada insanlar kaçabilir, feryat edebilir, cep telefonuyla birilerini arayabilir ki böyle bir şey asla olmamış. Balkonda silahıyla uğraşırken cep telefonundan ne e, anne ne de Büşra e, oğullarını ya da jandarmayı herhangi bir şekilde aramamışlar. Ve balkonda rahatlıkla silahını tamir etmeye, Büşra'nın söylediği gibi tamir etmeye çalışan katil, cani katil hiç tedirgin olmamış. Köyden birilerinin o balkonun önünden geçmesine yahut da bahçeye girmesine tedirgin olmamış. Oysa ki orada görünme ihtimali yüzde bilmem kaçtır. Çünkü bağırış, çığlık, yalvarma, silah sesi muhakkak ki meydana gelmiş olmalı. Çok sessiz olduğunu iddia ediyor Büşra. Sessiz bir silahla ateş edildiğini iddia ediyor. Acaba burada silaha uygulanan bir düzenek yüzünden mi silah tutukluk yaptı? E, modifiye mi edilmişti yani bu tüfek, sessizleştirilmiş miydi? Tüfek söylemi sadece Büşra'nın söylemi. Bu silah da olabilir, tüfek de olabilir. Herkesin aklında üç aşağı beş yukarı şüpheler oluştu ama Büşra'nın soğukkanlılıkla bu ifadeleri anlatması çok eleştirildi, çok konuşuldu. Canını kurtaran bir genç kız vardı ve herkes ona birçok soru soruyordu. Artık Müge Anlı'nın yayına gelmişti ve sorulara cevap verecekti. Söylediği çok derinden etkileyen beni bir söz vardı. Ben de mi ölseydim? İşte bu ben de mi ölseydim sözü artık canına tak ettikten sonra söylediği bir sözdü. Fakat biraz çekmeye çalıştım fakat getiremedim. Annem şoka girmişti. Sonra yatak odasına gittim. Katille yüz yüze geldik. Gözlerimi kapattım. Resmen ölü taklidi yaptım ya da baygın taklidi yaptım ve benden uzaklaştığında koridorun ucundan kalktım ve annemin olduğu yere doğru, babamın öldüğü yere doğru baktım. Odanın kapısı kapalıydı diyor ya. Eee Her şeye rağmen kaçar mıydınız? Annenizi o odada bırakır mıydınız?
Zaten katil sizinle iki kez yüzleşti, iki kez karşılaştı ve sizi öldürmedi. Size kıyamadı, size acıdı. Annenize ve babanıza değil, size acıdı. Size merhamet gösteren bir katille yüz yüzesiniz. O kapıyı açıp anneniz için tekrar gider miydiniz? O odaya girer miydiniz? Allah göstermesin, hiçbirimiz tabii ki cinayetle, katille yüzleşmedik ama depremle yüzleştik. Ben hemen bu anı düşündüm. Depremle yüzleşme anını. Çok saçma hareketler yapan insanlar da oluyor tabii ki. Balkondan atlamak gibi, <laughs> pencereden atlamak gibi ama bizim evde bir rutin var. Herkes çocuğun odasına doğru koşturuyor. Biri çocuğu alırken öbürü evcil hayvanı alıyor falan. Bu hiçbir şekilde kafana betonların, tuğlaların yığılacağını bilsem bile çıkıp oradan uzaklaşmak, yardım getirmek ne bileyim insanın aklına gelmiyor. Üstelik bu katille, üstelik bu cani katille iki kez teması oluyor ve bu iki temasta da canını sağ kurtarıyor. Yine akıllarda soru işareti bırakan ve Müge Anlı'nın da burada Büşra'nın üzerine çokça gittiğini düşündüğüm e, ama Büşra'da bunun cevabının asla çıkmayacağına da emin olduğum bir soru var. Büşra burada gördüklerini doğru mu anlatıyor? Bu soruyu aleni bir şekilde sordu Müge Anlı ve Büşra buna isyan etti. Anlatamadıkları, gördüklerini anlatamadıkları kısmı var mı? Gerçekten bu ifade çelişkili bir ifade mi? Verdiği ifadenin sürekli aynı motomot olması, okuduğum bu iki ardı ardına e, ifadenin motomot olması ve Büşra'nın göz bebeklerindeki o donukluk e, aklımızdan çıkmıyor. Öyle ki bunlar olayın ilk günleriydi. Daha sonrasında Müge Anlı'ya geldiğinde de aynı e, donuklukla, aynı şoktaymışçasına tekrar eden ifadeyi herkesle paylaştı. Jandarmaların aldığı ifadeye de bazı yerlerinde itirazlarda bulundu. Çünkü itiraz ettiği yerlerde bazı uyuşmazlıklar vardı ve bu uyuşmazlıklar abisi Uğur'u hedef gösterecek ya da o gün abisi Uğur'un bulunduğu ortamı hedef gösterecek sözlerdi. Burada jandarma ifadesine yanlış mı yazmış? İfadesindeki tutarsızlıkları jandarmaya bağlıyordu Büşra ve burada onların bunu ona neden yaptığını bir türlü anlamlandıramıyordu. Programda çokça kez şu sözü söyledi. Ben de mi ölseydim? Ben de mi ölseydim? Ee, açıkçası üçüncü temasında da o kapıyı aralayıp annesinin akıbetini öğrenmeye gitmiş olsaydı, üçüncü kez cani katille de karşılaşmış olsaydı ben inanıyorum yine Büşra'nın şansı yaver gidecekti. Büşra'nın bir de acildeki ifadesi var. Orada da diyor ki abimin geldiğini sandım. Babam da bu esnada ayağı kalkmadan baktı ve aniden tanımadığım uzun boylu, takriben bir yetmiş beş seksen boylarında, yetmiş yetmiş beş kilo ağırlığında, siyah tişörtlü, siyah pantolonlu, yüzünde siyah maske bulunan, üzerindeki giysilerin altında kırmızı renk elbise parçası Ve elinde siyah deri motosiklet eldivenine benzeyen bir şahıs elinde uzun olmayan ağız kısmı kalın ve yuvarlak siyah renk av tüfeği ile içeriye girdi. Kapının mermer eşiğinde durdu ve hiçbir şey söylemeden odanın girişten sol tarafından tam karşıda oturan babam Metin'e direkt ateş etti. Sağ boyun bölgesinden vurdu. Sonra tüfeği ayarlamak istedi. Zannedersem tutukluk yaptı. Bu esnada annem Necla hiç yerinden kalkmadan Allah Allah diye bağırmaya başladı. Ben de gelen ve tanımadığım erkek şahsa yalvarırım bizi vurma diye yalvardım. Sonra önümde bulunan ve içerisi dolu olan çaydanlığı yerden tam kalkmadan şahsın üzerine doğru fırlattım. Ayağa kalkarken bu şahıs beni yere itekledi, yere düştüm. Sonra tanımadığım bu şahıs bulunduğumuz odadan dışarıya, yani evin giriş kapısının bulunduğu balkona çıktı. Bulunduğumuz odanın penceresinden gözüküyordu ve şahıs hala tüfekle uğraşıyordu. Yani kurmaya çalışıyordu. Ve ben bu esnada annem Necla'ya anne kaç dedim. Fakat annem şok geçirdiği için yerinden kalkmadı. Ee, annemi tekrar kaçması için sırtından, elbiselerinden asıldım. Halının üzerine doğru çektim fakat annem e, kalkmadı. Sonrasında ben kaçtım diyor. Bu acildeki ifadesi. Şimdi bir de jandarmadaki ifadesi var ki öncelikle bunu reddettiğini, yani bazı yerlerini reddettiğini, daha sonra Müge Anlı okuduğunda da kabul ettiğini belirtmek isterim. İstihbarat uyuyordu. Jandarmada yazan kişi yanlış ifade aldı diyor. İtiraz ediyordu Büşra Büyükşen. Okumadan imzaladım dedi. Burada ise beyaz spor ayakkabılı, yüz ve baş kısmı siyah kumaş maske ile kapalı. Kumaşını bilmem ama siyahtı diye burada bu şekilde söylüyor. Orada yine yanlış yazmışlar diyor. Zayıf ince siyah tişört, siyah pantolon, gözleri kahverengi ve göz çukurları çıkık erkek şahıs balkona çıkıyor ve tüfekle uğraşıyor diye ifadesine devam ediyor. Ve bu esnada programda da soruyorlar. Herkesin de aklına gelen bir soru. Peki niçin adam dışarı çıkmış dış kapınızdan, demir kapınızdan, verandanızda artık tüfekle uğraşıyor ve siz güvende evin içerisindesiniz. Niçin koşup demir kapıyı kapatıp sürgüleyip içeride telefonunu alıp ambulansı, acili, jandarmayı, herhangi bir, yer, bir yeri ya da abini aramadığın sorulunca Büşra burada isyan etti. E, işte dedi yapamadım dedi, yapmadım yapamadım dedi. Arka tarafa abim ve yengemin odasına doğru kaçtığını söyledi. Müge Anlı'nın ifadenin o tam ortasında kendini tutamayarak söylediği sözler ise hiç unutulmayacak sözlerdi. Büşra, sen hiç böyle bir şey gördün mü? Bir katil evin içine gelecek, e, vurduğunuz vuracak, dışarı çıkacak, oradaki iki kişiyi vurmayacak. Sonra sen evden kaçacaksın, demir kapıyı kapatmayacaksın. O halde neden aramadın ya da bağırmadın? E, hiç kimseye e, O halde neden adam dışarıdayken, katil, cani dışarıdayken hiç kimseyi aramadım ve bağırmadım aklıma gelmedi dedi. Büşra ağlamaya, e, isyan etmeye başladı. Annemi geride bıraktım, çok pişmanım dedi. Bu sözü aslında e, gördüğümde Büşra'nın suratında gerçekten ifadeden pek eser olmayan Büşra'nın en samimi sözlerinden birisiydi. Annemi geride bıraktım, çok pişmanım sözleri bence hem yüzünden de anlaşıldığı gibi hem halinden de anlaşıldığı gibi en can alıcı ve gerçek, içten samimi bence sözleriydi. Pişmandı bence de Büşra. Olan herhangi bir şeyden dolayı, yapamadıklarından dolayı, belki yaptıklarından bilemiyorum ama bu pişmanlık hissini bu sözlerde görebilirsiniz. Dediğim gibi bu kaynağın linkini de açıklamalara ekleyeceğim. Devam ediyorum. Can haliyle yengem ve abimin yatak odasına kaçtım. Ama şahıs arkamdan gelip beni yatağın üzerine düşürdü. Yine yalvardım. Yüksek sesle bağırdım. O da elindeki tüfeğin dipçiği ile başımın üzerine iki üç defa vurdu. Ben geçmiş ve bayılmış numarası yaptı. Müge Anlı burada da araya giriyor ve diyor ki ben anlatıyorum, siz bana inanın, inanmadığınız yerde de ben mağdurum derim diyor. Ee, burada Büşra'ya kinayeli sözler söylüyor. Gerçekten okunanların içerisinde Büşra bazı olmayacak yerlere itiraz ederek, isyan ederek e, kapatmaya çalıştı. Sana iki üç kere tüfeğin dipçiğiyle vurdu diyorsun. Hastane raporunda böyle bir şey yok dediğinde ise Büşra şuna şöyle bir cevap verdi. Raporu var. Hatta ben jandarmadan paşa diye bir rütbe varmış. Ben o kişiye ifade verdim. O bana dedi ki eğer tüfeğin dipçiği gerçek dipçik olsaydı tek vurmayla senin kafanı patlatırdı dedi. Demek ki gerçek değilmiş dedi. Plastik bir dipçik olduğu için kafamı yarmadığını söylüyorlar dedi. Buradaki bu plastik dipçik, e, demir dipçik neyse artık bilmiyorum. Gerçek dipçik, sahte dipçik. Burada e, bir tecrübesi olan insanlar yorumlayabilir. Yorumlara bununla ilgili bir şeyler yazabilir. Bu silah gerçekten çok enteresan bir silah, enteresan bir tüfek. Ucunda susturucu var, dipçiği plastik. E, öyle bir barut atıyor ki e, komşu evdeki abisinin ve yengesinin eline yüzüne bile barut bulaştırabilecek bu niteliklerde bir tüfek arıyoruz. Dipçiği plastik, ucunda susturucusu var. Bir de nane molla bir tüfek bu. Arada bir bozuluyor falan. Ve barutu öyle bir sıçratıyor ki kayınpederin, dünürlerin evindeki Büşra ve Uğur'un bile eline yüzüne bulaşıyor bu barut. Böyle lanet bir tüfekten bahsediyoruz. Devam ediyor. Başımın sağ tarafına vurdu. on beş yirmi saniye sonra yataktan kalktım. Bulunduğum odanın sinekliğini çıkardım.
Sakince bahçeye koydum. Oradan dışarıda bulunan tuvaletin çatısına çıktım ve sokağa atladım diyor. Burada on beş yirmi saniye sonra yataktan kalkıp bulunduğu odanın penceresine fırladığını söylüyor. Oysa ki diğer ifadelerinde ve İhlas Haber Ajansı'nda ve Anadolu Ajansı'nda şöyle ifade ediyor. Diyor ki ben birkaç saniye baygın numarası yaptıktan sonra katilin gidip gitmediğini bakmak için o kapıdan, yatak odasının kapısından dışarıya bakıp gördüm ki babamı vurdukları salon dediğimiz odanın kapısı kapalıydı. O sürede annemi göremedim. Bu yüzden gidip bakmadım da korktum ve döndüm, pencereden kaçtım diyor. Burada bu ya atlanmış ya da unutulmuş. Havlayan köpeklerden aksi istikamete doğru kaçtım. Beni bulan yolda Osman Toptaş yolun kenarında durdu. Ben de gittim, kendisini simayen tanıdım ve kendisine evimizi maskeli bir şahısın tüfekle babamı vurduğunu, annemi de orada orada olduğunu, abim Uğur'u da vurmasın, abimi ara dedim. Eve gelmesin. Osman da telefonum yanımda yok, seni jandarmaya götüreyim dedi. Ben de arabasıyla İsmil Jandarma Karakolu'na getirdi ve jandarma ekipleriyle derhal eve gittik, evi gösterdik. Ben daha sonra Osman Topbaş'la birlikte yanımızda telefon olmadığı için abim Uğur'a haber vermek için Muammer Doğrucan'ın evine gittik. Ve orada evin önünde Niyazi Yaman ait olduğunu düşündüğümüz gri renkli Doblo tarzındaki bir araç duruyordu. Kapı önünde küçük çocuklar vardı. Uğur abim de yine kapının önünde sigara içiyordu. Hatırladığım kadarıyla yanında kimse yoktu. Ama Uğur Yılmaz'la Mehmet Ali yanımda kahve içiyorduk demişti. Bu ifadeyi hatırlayın. Ee, ve Büşra abisine dönüp sordu. Ee, Uğur ikisi de yanımdaydı dedi. Büşra bunu canlı yayında üstelemedi. Daha sonra konuştular mı bilmiyorum. Uğur'un tek başına olduğunu söylüyor Büşra. Ee, ama abisi yanımda, Mehmet Ali de Yılmaz da vardı ve biz kahve içiyorduk diyor. Ee, Büşra sorgulamadı. Sorgulamamasını Müge Anlı sorguladı. Abim Uğur'a babamı vurdular dedim. Abim de eve doğru koşmaya başladı. Ben de tek başına nereye gidiyorsun, gel buraya dedim. Ve abim Uğur geri döndü. Ve evin önünde bulunan gri renk Doblo tarzı araçla gitti. Olayın heyecanı ile kiminle gittiğini hatırlamıyorum. Uğur arabaya binmediğini, koşarak gittiğini söyledi. İşin içine Uğur girince, yani Büşra'nın ifadesinin içerisine Uğur girince ikide iki e, bir hata oldu, bir yanlış oldu. Bu ifadede Uğur'la Büşra'nın birbirine bakışmalarını dediğim gibi bu açıklamada ekleyeceğim linkten görebilirsiniz. E, tutarsızlık olduğunda birbirlerine karşı bakıp e, uzun uzun bakışıyorlar. Yani aslında e, Bu çok incelenmesi gereken bir konu fakat sadece yayından yola çıkarak değil, görgü şahitlerinin de konuşması gerek. Daha sonra beni Muhammed Doğrucan'ın bahçesinden içeri aldılar. Elimi yüzümü yıkadılar ve su içirdiler. Aile bireylerimiz arasında abim ve yengemin mehir sözü haricinde bir çıkar çatışması yoktur. Yengem Betül'ün ailesi bu mehir için abime baskı yaptı, bilirim. Yengem Betül'ün bizzat mehir sözünü yerine getirilmesini söylediğini bilirim. Daha önce de babam ve abim Uğur arasında büyük bir tartışma yaşandı. Küstüler. Annem Necla Büyükşen'in hastalandığı sıralarda babamın Muammer Büyükdoğrucan'a bankadan çekeceği kredi için kefil olduğunu biliyorum. Annemin borcunun ve alacağının olmadığını duy- olduğunu duymadım. Babamın kefilliğinden dolayı babamın maaşına haciz işlemleri yapıldığını duydum. Benim annemle babamın herhangi bir şahıs ya da şahıslarca tehdit edildiğini duymadım ve herhangi bir tarikat ve cemaate dahil olduklarını duymadım. Evden alınan hiçbir şey olmadı. Direkt olarak kimse babamdan beni istemedi. iki bin on sekiz yılı içerisinde yengem Betül'den duyduğum kadarıyla Uşak ilinde okuduğum esnada bana bakmaya Süleyman Topbaş ismini bilmediğim annesinin geldiğini e, duydum. Ayrıca bana sosyal medyadan uzun süredir Bünyamin Görücü isimli şahıs sürekli arkadaş isteği yapıyor. Ben de hiçbir zaman kabul etmiyorum. Bir yıl öncesinde de evlendiğini, kendisi şu an evli olduğunu biliyorum. Bu şahıslardan, ailesinden beni e, gelip istemediler. Bu şahıslardan herhangi birisi ailemden gelip beni istemediler. Şüphelenmiyorum bu insanlardan. Sadece bir mehir mevzusu var ve babamın kefilliği diye devam ediyor Büşra bu sözlerine ve, ve ifadesini bu şekilde sonlandırıyor Büşra. Bu ifadelerin ne kadar çok olduğunu ve garip yanlarını da sizin görmenizi istediğim için karşılaştırdım. Bugün ilk videomda birinci bölümümüzde Büşra Büyükşen'in ifadelerine yer vermek istedim. Çünkü tek görgü tanığı, olayın tek canlı tanığı ve oradaki olayı tek gerçek anlatabilecek insan Büşra Büyükşen'de. Daha sonrasında dediğim gibi mehir mevzusundan bahsedip ve en sonunda da sizden gelecek yeni bilgileri paylaşmak istiyorum. Birinci bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.